Evet, Denizli Ratex Tekstil adına Ahmet Güntaş ödülünü alacak. Pamukkale Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Ahmet Kutluhan'a teşekkür ediyor. Alkışlarınızla yerini alıyoruz kendisini. Buyurun Sayın Hocam. Ve DENİB üzerinden imalatçı bazında en çok ihracat gerçekleştiren ilk 20 firmaya ödüllerini takdim etmeye devam ediyoruz. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan geliyor ve hemen ardından Sürü Tekstil adına ödülünü almak üzere de Sayın Mehmet Ali Sürü yüz sahneye alıyoruz.